Toplamda beş yüz kişiye nakit kod vereceğim. Bilginiz olsun. Abi ya. Ya deli senin o ananın ayaklarının altını bir gıdıklayayım da bir kendine gel
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
derken adamın dibi geliyor. Ay aleykümselam çarpar.
Satayım Ali yüz elli.
Ya sarı da var. Sarı da var. Yürü oğlum yeşilden yürü. Yüzük de geldi. Nice lan. Oh, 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 oh. Mavi de var. Var markası sarıyla mavi kupa. Şimdi mavi kupa gelirse kral tacına yolu var.
Aynen. Sek.
Ananı satayım, ödediği paraya bak. Güzel.
Bir daha, bir daha.
Güzel. Cevap da tuttu. Yeşil de geldi. Mavi gelir. Sürmesi lazım. Vur çarpanı.